Aslında mecbur kalmadıkça birini bizzat öldürmem. Ama senin için bir inisiyatif alacağım. Neden? Çünkü sen artık sahipsizsin. Ne yöne gideceğini bilmeyen kontrolsüz bir güçsün. Ve biz bilinçli liderler kontrolsüz güçlere ne yaparız biliyor musun? Onları imha ederiz. O yüzden hoşça kal Korkut.
Dur! Dur, dur, dur. Dur. Madem bir güç olduğumu düşünüyorsun, o zaman bizi öldürme. Bak, devletle alakalı çok şey biliyorum. Türkiye'nin planlarına dair elimde o kadar çok malzeme var ki yıllarca çalışsan, uğraşsan hiçbirini elde edemezsin. O kurşunu sıkarak böyle bir hazineyi yok etme. Çok işine yarayabilirim. Bak, istiyorsan yine sık. Çünkü ben de senin yerinde olsam bu Korkut'a inanmazdım, sıkardım. Ama bir düşün. Bir düşün. Onlara verdiğim bilginin yarısını sana ötsem ihya olursun. Binlerce adamınla yapamayacağın her şeyi ben sana tek başıma yaparım. Bir düşün.
Çok güzel söyledin. Benim yerime olsan sen de Korkut'a inanmazdın.
Korkut.